Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle ilk videomuzu de hani dememeliyiz. İlk benim hani duyurumuzu çekiyoruz. Ama benim duyurum yani. Benimle ilgili duyuru. Evet, kanala yeni ortağı benim. Kanala yeni hani ortağım ben. Artık hani kanalda ben de video çekeceğim, edeceğim. Kanalda benim sayılıyor. Evet, aşağı düştüm. Hayır. Kanal yarı benim sayılıyor, yarı Kadir'in sayılıyor. Ortağız yani. Duyurum. Hani artık ben de video çekeceğim. Daha demin bir video çektik Kadir'le. Az önce bizden gitti. Hani bir 30 dakika falan geçti şimdi. Yarım saat. Neydi? İşte o videoyu babam oyun oynamıştı birazcık. Oyun oynadıktan sonra YouTube'u kapatmış. Deli oldum. Bu duyuruyu hani şey yapayım dedim. Ya haftada 4 3-4 kere video hani atarım ben herhalde kanala. Hani videosuz kalmayacaksınız. Kadir de bize gelir ara sıra. Kadir'le videolarımız olur. Hani abone olmayı unutmayın. Bir de biz şey kazanmışız. 13 kuruş kazanmışız. Hani 13 kuruş kazanmışız. Onu bile bölüşüyoruz yani. 13 kuruşun lafını yapıyoruz. Neyse arkadaşlar işte. Duyurum böyle. Birazdan zaten size ben kimin ses sorunu şeyini şey yapacağım. Dizüstü de falan hani herhalde. Ya dizüstü değil de hani ses sorunu. Ses sorunu. Bir de ekran sorunu var da ben ekran sorununu bilmiyorum. Onu Kadir'e sorarım, size yine gösteririm arkadaşlar. Birazdan videoyu atacağım işte. Evet. Birazdan bu video sizlerle birlikte olacak. Hoşça kalın. Video böyle. Video böyle.